Senin aklın başında mı İslam?
Bizde ilişkisi ne? Benimle onun ne ilgisi var da her şeyi ona anlattın. Tatlı dağıtmak istiyorsanız bunu akrabalarımıza yapın. Her müjdeyi yabancılarla paylaşmanıza gerek yok.
Aman Allah'ım. İnanamıyorum. Neden bu kadar kızdı ki?
<laughs> Bunları istemiyorum.
Nasılsa bunu öğrenecekti İslam.
Ama böyle olmamalıydı. Bunu kendim söyleyebilirdim.
E madem öyle neden şimdiye kadar söylemedin?
Ona karşı duygularımdan henüz emin değildim. Durum buyken nasıl söyleyebilirdim? Motorla peşinden giderken Rakshi seni seviyorum ama ben nişanlıyım mı diyecektim.
Seni anlıyorum duygusal çocuk. Telefonda söyleyebilirdin.
Kes! Telefonda söylemeliymişim. Ne kadar çok düşündüm. Buluşacaktık. Karşılıklı oturup onun gözlerine bakacaktım. Ona hislerimi anlatacaktım. Bu neden şimdi başıma geldi anlamıyorum.
Aslında daha önce olmalıydı. Zamanlamanın çok kötü olduğunu sana söylemiştim.
Arıyorum. Ama telefona bakmıyor.
Bakacağını mı sanıyordun?
Münni'ye söyle, onunla konuşsun, anlamasını sağlasın.
İslam, o benim kız kardeşim. Bu işlere dahil olması ailem tarafından iyi karşılanmaz. Anlamaya çalış. Bunu yapamam.
Bu tamamen bencil bir zihniyet.
Hadi artık eve gidelim.
Sen gidebilirsin, ben sonra gelirim.
Burada oturup ne yapacaksın?
Eve gidip ne yapacağım?
Her şeye de bir cevabın var.
तन्हाई में मर जाए क्या फिर आओगे, इस तरह से क्या हर पल तुम तड़पाओगे। गैर की तरह से ये तकल्लुफ कैसा, ये मुरव्वत है कैसी, ये तारुफ कैसा। मैंने अपने ही हाथों से गवाया है तुझे, आशना कोई और अब भाया है तुझे। दिल के दरवाजे पे फिर से तेरी दस्तक मांगू, तुझसे ही फिर अपनी पहली सी मोहब्बत मांगू। वो चाहत जो हम में थी फिर से वही चाहत मांगू, तुझसे ही फिर अपनी पहली सी मोहब्बत मांगू।
Benimle gel.
İnsan burada. Onunla konuşmalısın.
Eğer istersen onunla sen konuşabilirsin.
Rakshi.
Gidelim Munni. Bütün haydutlar burada. Tek işleri güçleri var, kızları kandırmak.
Rakshi. Bir kez olsun beni dinler misin?
Peşimden gelmeye utanmıyor musun? Bir de ismimle hitap ediyorsun. Şimdi hemen buradan git yoksa çığlık atar ve herkesi buraya toplarım.
Rakshi, yüzüme bak. Doğruyu söyle. Seni rahatsız mı ediyorum?
Yalancı, sahtekar, dolandırıcı.
En azından açıklamam için bana bir şans ver.
Sebzeci, taze sebzelerim var.
Soğanın kilosu ne kadar?
elli rupi.
Tamam, iki kilo verir misin? Biraz patates ve bamya da alacağım.
Utanmadan bir de dışarı çıkmış.
Tamam, sakin ol. Hey kardeşim, ona sebze satmayacaksın.
Neden peki?
Yoksa duymadın mı? Bütün mahalle Feyzullah'ın buradan taşınmasını istiyor.
Ben bu mahalleden değilim. Para kazanmama engel olmayın. Bütün herkes benden sebze alabilir.
O zaman bütün sebzeleri ona sat. Çünkü burada başka hiç kimse senden sebze almayacak. Hadi hanımlar, hemen eve gidin. Buradan bir şey alamazsınız.
Ama para kazanmama neden engel oluyorsunuz?
Sen neden ahiretini mahvediyorsun? Bak kardeşim, böyle kadınlara sebze satarsan kazancında bereket olmaz.
Nasıl bir kadınmışım? Hadi cevap ver bana. Nasıl bir kadınım ben?
Yaptıklarını ifşa ederek dilimizi kirletmek istemiyoruz. Bunu bil yeter.
Ama benim dilim zaten o kadar kirli ki hepinizin gerçek yüzünü ifşa edeceğim. Bu mahalleye geleli üç hafta oldu ama herkesin gerçek yüzünü öğrendim. Sen başkalarını kıyamet günüyle korkutmayı seviyorsun değil mi? Şöyle yap. Önce eve git ve anneni ahiret günüyle tehdit et. Birkaç yıl önce dul kaldığında onu evlendirmiş olsaydın bugün kıyamet günü endişesi olmazdı.
Senin o pis dilini kopartırım.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.